Oyunun sonuna gelirken çok mutluydum. Belki de çok mutlu olmak belki bazı şeyleri değiştiriyor olabilir. Mutluydum ama en sondaki bunları yaşadıktan sonra mutluluğumu giderem, mutluluğum yere düştü. Yani hayalim, oyunu bitirmek benim hayalimdi. Ama artık şu an sadece kardeşimi kurtarmak benim hayalim. Belki de çok aşırı bir oyuna aşırı üzülüyorsun denebilir. Ama benim için sadece bir oyun değil. Benim için bu bir hayat hikayesi. Ben belki de kötü oynuyor olabilirim. Ama kaç kere ölsem, kaç kere beceremezsem bile yen, yen, yine de devam edeceğim. Şu an ağlamak üzereyim. Belki biraz abartıyor diye düşünebilirsiniz ama hiçbir şekilde abartmıyorum. Oyunun sonunu siz de gelince becereceksiniz. Yeni nesillere söylüyorum. Bu oyunu yüklememek bir suç değil. Arkadaşlar belki de şu an kenarda yaptığım videonun görüntüleri durabilir ama belki de hiçbir şekilde bu oyunu bitiremeyebilirim. Tek amacım zaten şu an kardeşimi kurtarmak. Bunu niye milyonlarca kez söylüyorsun diye düşünmeyin. Çünkü oyunu siz de yükleyince siz de anlayacaksınız. Gittikçe darlaşıyor alan. Hasar yememek mümkün olmuyor. Belki bir milyar, milyarlarca kez deneyeceğim. Ama pes etmeyeceğim. Siz de benim yaptığım gibi yapmazsanız Silerseniz oyunu bir daha motivasyon olamazsınız. Ben de bir kere oyunu sildim. Ama yani yeniden yükleyip bu, bu yere kadar geldim. Kendime güvendim ve yapacağımı düşündüm. Çok ilerledim. Arkadaşımla oynadım. Süt kardeşimle oynadım. Belki de biraz abartıyor diye düşünürseniz hata ediyorsunuzdur. Çünkü şu an ağlamak üzere olduğumu herkese kanıtlayabilirim. Normal olarak böyle bir oyunda üzülmem. Ama belki de bunda üzüldüm. Hasar kaybetmeme imkan olmayan oyunlar benim için bir hiç anlamında olmayan mükemmel oyunlardır arkadaşlar. Özellikle hikayeli oyunlar. Hikayeli oyunlar olmayınca belki de mutsuz olmuyor da olabilirim. Yani online oyun, hem online hem offline. Güzel bir oyun öneririm. Ama bu oyunda konumuz bu değil. Kardeşimle konuştuğumu öğrenince tablet elimden düştü. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha üzülmeye dayanamam.